Günaydın, merhabalar, merhabalar. Evet, günün e, kartını sizler için yorumluyorum ve burada gene buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta olsun öncelikle. İnşallah herkesin hafta sonu kendine fayda sağlayacağı şekilde böyle dinlenerek, isteklerini, taleplerini geçirerek geçmiştir. Öncelikle bunu belirtmek isterim. E, buradaki alma verme dengesinden dolayı da beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar diye her videomun başında hatırlatıyorum. Çünkü yeni gelenler olabiliyor. Böyle buluştuklarımız olabiliyor. Şimdi dört anlaşma kartlarını aldım. Bugün bunun kitabı da vardır. Okuyanlar varsa ee, ne ala diyorum. Ee, bu haftaya katkı olması için şu kartımızı çektim. Şimdi birazdan bakacağım. Bu da arkasındaki yazı. Evet, bakalım bu hafta size e, bu kartlar ne şekilde destek olacak? Bilinç dışı varsayımların farkında olun diyor. Varsayımlar çoğunlukla çok hızlı ve bilinç dışından yapılır. Çünkü bu şekilde iletişim kurmak için anlaşmalarımız vardır. Sorular sormanın güvenli olmadığı, insanları, insanlar bizi severlerse ne istediğimizi ve nasıl hissettiğimizi bilecekleri üzerinde anlaştık. Yani varsayımlar olabilir, çok hızlı bilinç dışından mesajlar gelebilir. Ee, çünkü bunları hani anlamak için biz bilmesek de ruhumuz bilebiliyor. Bu nedenle de e, ne hissettiğimizi, ne yaptığımızı, bir şey içinize sinmiyorsa yapmayın bu hafta arkadaşlar. E, bir insanı sevmediyseniz görüşmeyin. Yani bu hafta birazcık daha kendi sesinizi, iç sesinizi duyarak, kendi farkındalığınızda olarak size hayır denen şeyleri fark edip orada bir durmak, orada bir yapacaklarınıza fren e, koymak ya da farkındalıkla ilerleyip mesafeli şekilde gitmek e, haftayı rahat atlatmanızı ve size gösterilen, gönderilen mesajları almanızı sağlayabilir. Güzel bir hafta olsun. Birazcık daha böyle e, dolunaya uygun geldi. Kendi içsel yolculuğunuzla ilgili, kendinizle ilgili, farkındalığınızla ilgili birazcık geldi. E, bu mesajlar da aslında kendi içinizdeki sesi duymanız için, e, kendi varlığınızdaki hani o ruhunuzla birleştiğindeki sesi duymak için geliyor diyebilirim. Güzel bir gün olsun. Kolaylıkla geçsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.